Hangi yöre?
Bu Suriye'de.
Suriye.
Gece gelip dükkanımı açmaya korkuyorum geceleri. Görüyorsunuz burada caddede bir yabancılaştık. Ha, ben Türkiye vatandaşıyım. Yabancı değilim. O adamlarda on tane çocuk var. Benim iki tane çocuğum var. Benim çocuğum yarın ne olacak bu ülkede? Onlar sınavsız üniversiteye giriyor. Benim çocuğum sınavla girdi halde ben atanamıyor.
Mahvuk, hiçbir şey yok, rezillik yani. Hiç işimiz gücümüz bitti, her şeyimiz bitti. Yani bir insanın bir hanımıyla bir caddede geçmeye korkar yani. Bütün işimize sebep oldular. Evlerin aynı şekilde artışları, dükkanların kiraları artışları, mülkiyetlerin artışı hep genlerin yüzüne oldu.